Ali Rıza silah işini halletti. Sen sevkiyatı yapabilecek misin? Onu söyle. Yapamayacaksan onu da o ayarlasın.
Seni tebrik ederim. Yürekten. Gerçekten ben kıvıramayacağını düşündüm. Ama iyi icraat. Helal.
Tırlar hazır mı? Silahları fazla bekletemeyiz. Bir an önce sevk etmek lazım.
Dakika bir acemilik. Neyse ben sana öğreteceğim. Önce malın sahibi mala bakar, kalite kontrolünü yapar, onay verir, parayı yatırır, sevkiyat ondan sonra başlar.
Salman sabah gelip bakacak. Ödemeyi yapar yapmaz sevkiyatı başlatırsın. Tamam.
Bugün güçlerimizi birleştirince birlikte ne kadar kuvvetli olduğumuzu gösterdiği için sevgili Mithat'a teşekkür etmek istiyorum. Ve kadehimi onun şerefine kaldırmak istiyorum.
Hmm. Melek, Burak'a destek olduğumu gördüğünde Haşmet'in yüzü kireç gibi oldu sevgilim, görmeliydin.
Merak etme hayatım, daha çok sık göreceğiz.
Oturmayalım mı?
Tabii.
Anladığım kadarıyla siz Derya ile konuşmuşsunuz. Nasıl karşıladı? Sıcak bakıyor mu?
Tabii. Hatta inanmayacaksınız, bizden çok daha fazla istiyor bu evliliği.
Sen Burak'la konuşma fırsatı yakaladın mı Fuat?
Bu akşam konuşacağım. Ama bugün toplantıda senin ona desteğinden sonra o da bir şeylerin farkında.
Sen.
Bence bir an önce konuşun. Başkasından duymasın Burak.
Bizden başka bilen var mı ki?
Bugün Halide bize geldi. Derya da kendisi söylemek istedi. Çünkü konu Burak olunca...
Konu ben miyim? Demek söz konusu benim. Ve ben yokum. Hmm. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burak.
Melek Hanım, sizleri bizde görmek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kutlama kadehleri de çıkmış. Şebo'nun kıyafetiyle uyumlu. Demek ki özel bir gün. Hmm, sürpriz var. Neyi kutluyoruz? Ha, konu da benim.
Burası tam bir konsorsiyum olmuş ya. He? <laughs> Konu benim ve karar alınmış. Ne aldınız?
Aldığımız karar sadece seninle ilgili değil Burak. Bu karar hepimizi oldukça ilgilendiriyor ve eminim ki öğrenince sen de çok mutlu olacaksın.
Mutlu olacağım. Hmm. Mithat Burgaz ve Fuat Ersoylu bir karar aldı ve ben mutlu olacağım. Siz ikiniz bir şey kazanmadan kimseyi sevindirmezsiniz. Bunun bana maliyeti ne olacak acaba?
Bak evlat, geç şöyle, otur öyle konuşalım.
Ha, oturmalı. Hmm.
Bir erkek için bu hayatta en önemli iki şey vardır. Birincisi işi, ikincisi eşi. Senin işin belli. Zamanı gelince konsorsiyumun başına geçeceksin. Ve bu zorlu işi başarırken yanında sana her zaman destek olacak güçlü bir eş lazım.
Mithat amca, sen bugün konsorsiyumda o yüzden mi arkamda durdun? Böyle bir şeyin olabileceğine nasıl inandınız?
Elbette. Niye olmasın?
Hadi babamla Mithat amca iş insanı. Onlar bu açıdan bakabilirler. Ama siz kadınsınız. Beni en iyi anlayacak sizsiniz. Benim gönlümdeki ismi biliyorsunuz. Nasıl inandınız böyle bir şeyin olabileceğine?
Burak, artık saplandığın yerden çıkıp etrafına bakmanın zamanı geldi. Böylesi senin için çok daha iyi olacak.
Saplandığım yer mi? Şebo, senin aşkı anlamanı beklemedim. Saygı göstermeni bekledim.
Şşş. Ben de babana saygı göstermeni bekliyorum. Misafirlerin yanında bu nasıl konuşma?
Misafirlere hürmetimden böyle saygılı konuşuyorum babacığım. Yoksa beni biliyorsunuz. Çok daha fena konuşurum. İyi akşamlar.
Ben bir karar verdim. Anlıyor musun? Ve bu karar hakkında söz sahibi olacak tek kişi bunu onayladı. Geri kalan herkes bu karara saygı göstermek zorunda.
Ben sizi hayal dünyanızda yalnız bırakıp çıkıyorum.
Burak!
Fuat Bey. Fuat Beyciğim. Sakin olun bence. La umduğumdan daha az tepki gösterdi. Zamanla yola gelecektir.
Kusura bakmayın lütfen.
Benim hayatımdaki en değerli varlık Derya. Eğer onu üzerse ben birlik birlik tanımam. Onunla konuş. Olmayacaksa yol yakınken dönelim.
Daha önce sorduğunda kolyemin benim için ne ifade ettiğini sana anlatamamıştım. Ama artık anlatmak istiyorum. Ben üniversitedeyken şarkı söylerdim. Hatta bir grubumuz vardı. Öyle nostaljik şarkıların coverlarını yapardık. Bir gün okulda bir etkinlik düzenlendi. Ben de sahneye çıkmak istedim. Ama babam tabii birçok şeye karşı çıktığı gibi buna da